Başkan, tabii geçtiğimiz günlerde ikinci döneme talip olduğunuzu konuştuk, konuş, açıkladınız.
Hı hı.
Önümüzdeki dakikalarda konuşacağız ama e, tabii dört buçuk yılda geride kaldı.
Evet.
E, neler yaptınız dört buçuk yılda Beydağ? Önünüzde de notları görüyorum.
Evet.
Muhakkak ki sizin için önemli projeler ya da gerçekten Beydağ'ın yıllardır çözülemeyen, yıllardır eksik kaldığı noktalarda nelere bir dokundunuz? Bir dört buçuk yılı dinlemek isterim sizden.
Şimdi ben hep İzmir'e geldiğim zaman ilçe başkanıyım. İzmir'e geliyorum. Ya diyor ki vatandaş, başkanım Beydağ neresi? Nerede? Beydağ bilen yok. Eskiden Ödemiş'e bağlı olduğumuz için Ödemiş Beydağ mı? Ben onu kırdım. İlk defa bir festival yaptım. Kestane Festivali. yirmi yedi Ekim iki bin on dokuzda ve çok güzel coşkulu bir kalabalık oldu. Sağ olsun Tunç Başkanım, Tunç Soyer Başkanım da katıldı. dört beş bin kişi ziyaret eder. Bu sene dördüncüsünü yapacaktım. Fakat e, hava şartları izin vermedi. Ondan da bırakmadım. Kestane bizim için bölgede biliyorsunuz katma değeri yüksek bir ürün. Onun aynı zamanda ununu da yapıyorum şimdi.
Hmm.
Kestane unu. Bu çölyak hastaları var. Gluten alerjisi olan. Onlara çöl, e, kestane unu yapıyorum. Ayrıca gene bugün gelirken getirdim. Böyle pasta sanayine un getiriyoruz. Ve çocuk mamalarında kullanılıyor. Yani çok değerli bir ürün. Onu da üretiyor.
Bu arada altını çizelim, kestane dediğiniz için herhalde Türkiye'nin kestane başkenti diyebilir miyiz Beydağ için?
Ben onu şöyle yaptım. Ankara'nın, Türkiye'nin başkenti Ankara, kestanenin başkenti Beydağ.
Beydağ, evet.
Onu önce tanıtımla başladık. Arkasından gene bir tarihi kalemiz var. Bir proje yapılmıştı. Beydağ Kalesi uyanıyor diye.
Beydağ Kalesi.
Bu projeyi aldığımızda böyleydi. Ben aynı bu şekildeydi.
Duvar.
Şimdiki son hali de şu. Şöyle ekranları göstereyim. Buraya da beş nokta bir milyon para harcadık. Bunun zaten projesi vardı. bir buçuk milyon İSKA'dan, iki milyonu İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Tunç Soyer'den. Paramız yetmedi. Giden kaymakam valimiz vardı, Yusuf Yavuz Selim Köşker.
Evet.
Sağ olsun o da bir nokta altı milyon destek oldu. Şu anda projem bu halde. İnşallah burada ilerleyen günlerde e, İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin meclis toplantılarının birisini burada yapacağız. Başkanımızla bu konuda da görüş alışverişi yaptık. Arkasından gene kendi imkanlarımızla Beydağ'da küçük bir organik pazarımız var. kırk beş tane kadının, sadece kadın üreticinin e, evlerinde ürettikleri veya bahçesinden topladığı e, organik ürünleri sattığı böyle çok güzel uzay çatılı bir yerimiz var. Burayı da Kadınlarımıza armağan ettik. Sadece kadın üreticiler var burada. Başkası burada mal satamıyor. Hatta son günlerde bu organik ürünlerden de Karşıyaka Belediye'mizin açtığı bir Bostanlı'da organik pazar var. Oraya da gönderiyorum kadınlarımıza. Ürettiklerini orada da satıyorlar. Vatandaşımız yani Karşıyakalılar da bu organik ürünlerden faydalanıyorlar. Yine üreticiyi dedim ya hiç e, düşünüyoruz. Aynı zamanda bizim Ovacık yaylamız var. bin yüz metre yukarıda Halıköy bağlı Ovacık yaylamız. Ödemiş'te ortak sınır. Burayı da başkanımıza anlatmıştım. Burada üretim yapılıyor. Kestane, barbunya, fasulye, özellikle son günlerde de son yıllarda çilek. Onların yolu çok kötüydü. Sati asfaltı. Tabii bin yüz metre olunca don oluyor. Kar yağıyor, don oluyor. Şimdi geçen sene asfaltladık. Vatandaşın hizmetini sunduk. sekiz buçuk kilometre dağın başında sıcak asfalt. Artık on beş yıllık, yirmi yıllık yol sorununu orada çözmüş olduk. O da bizim üreticimize büyük katkımız. Aynı zamanda yayla turizmi. Şu anda dekarı üç yüz dört yüz olan yerler sekiz yüz bin milyona çıktı. Hem ulaşım kolaylaştı hem de o bölgedeki esnafımız da bu turizmden faydalanıyor. Öyle apayrı bir faydamız oldu. Yine Atatürk Mahallemizin tüm kanalı hem spor sahamız var, futbol sahamız, hem de yanında çok programlı lisemiz var. Bildiğiniz vahşi oraya akıyordu. Vahşi oraya dereye akıyordu, Tasavra çayına. Onu e, İZSU'yla beraber ortak bir proje yaptık. Yaklaşık iki bin yedi yüz metre ileri götürdük. Şimdi onun önüne de inşallah önümüzdeki günlerde İzmir Büyükşehir Belediyesi ileri, ileri biyolojik arıtma yeri için çalışmayı başladı. İnşallah onu da orada çözeceğiz. Demin bahsettiğim baraj önünde bir büyük devasa alan. Seçim projelerimin içinde o da vardı. İşte barajın gövdesi elli bir bin metrekare. Önü de iki yüz bin metrekare boş alan, hiç kullanılmıyordu bu. Baraj önüne elektrik yapmak istedim. Güneş enerjisi. Önünü tarım yapacağım diye seçim kazandım. Hemen on beş yirmi gün sonra devlet su işlerine gittim. Tabii biliyorsunuz merkez hükümette ters olan yerlerde bunlar şey olmuyor, kabul görmüyor. Ama yaklaşık Allah büyük üç ay dört ay sonra belediyeye ait bir yerden devlet su işleri e, su tahliye edecek. Artık sulamayı su verecek. Bizim baktım Beydağ Belediyesi'nin yerini kazmışlar. Orada hemen o fırsatı çevirdim. altı bin metre verdim, altı bin yüz yirmi dokuz metre, elli beş bin metre tapu aldım. kırk beş bin metre kiraladım. O barajın önündeki dev alan Beydağ Belediyesi'ne ait.
Şimdi